Herkese merhabalar. Ben Mennan Şahin. Diksiyon T V'ye hoş geldiniz. Eğer insan neslinin bir üyesiyseniz günün birinde bir konuşma yapma olasılığınız çok yüksektir. Bu eğitimi izledikten sonra siz de o gün geldiğinde ayağa kalkıp konuştuğunuzda izleyicilerinizin yüzündeki ifadeden memnun kalacağınıza emin olabilirsiniz. İlham veren bir konuşmanın ipuçlarını eminim merak ediyorsunuzdur. Dikkatli dinleyin. Bu tarz eğitimlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Her saniyesi özenle hazırlanmış bu eğitimin sonunda bir grup insanın karşısına çıkıp öğrendiklerinizi uygulamak ve konuşma yapmak için sabırsızlanacaksınız. Bu arada konuşma sanatı eğitimi boyunca sponsorumuz Seetalk'tan yararlanacağım. Bu ürün sahnede gerçekleştireceğiniz konuşmalarda çok daha rahat olmanızı sağlayacak. En önemli özelliği mikrofonu ve prompter'ı bir araya getirmiş olması. Sayfalar dolusu konuşma metninizi bu cihaza çok pratik şekilde yükleyerek çok rahat bir şekilde kumandayla takip edebilirsiniz. Seetalk'un diğer özelliklerini ve bu eğitim serisinde faydalandığım yanlarını anlatmaya diğer videolarda da devam edeceğim. Şimdi gelin eğitime başlayalım. Konuşmak da ustalık gerektirir. Bir günde ortalama on beş bin kelime konuşuyoruz. Bu haftada birkaç kitaba eşittir. Yılda beş milyondan fazla kelime eder. Bu rakamlar şunu söylüyor. Konuşuyoruz. O halde bu eylemi hangi meslek grubunda olursak olalım icra etmemiz gerektiğini kabul etmemiz gerekir. Hiç kimse arabasını kötü bir tamir ustasına götürmek istemez. Evinizi başarısız bir boya ustasının boyamasını kabul eder miydiniz? Kötü konuşan bir pazarlamacıyı ürününüzü tanıtması için işe alır mısınız? Nasıl meslek gruplarında oluşan ustalık kavramına önem veriyorsak, konuşma sanatının da ustalık gerektirdiğinin farkında olmalıyız. Birinci adımımızla başlayalım. bir. Korkularınızı kontrol edin. Usta yönetmen Christopher Nolan'ın en sevdiğim filmlerinden biri olan Batman Başlıyor da korkuyu yenmek için korkunun kendisi olmalısın, der yardımcısı Alfred. Kendini adayacağı bir arayış içinde akıntıya kapılıp gitmiş Bruce Wayne'e bu sözleri söyleyen Alfred, Bruce'un korkularının önüne geçmeyi amaçlar. Potansiyelinin açığa çıkması için bu sözleri ona söyler. Şimdi izninizle bu korkularımızla yüzleşmeye başlayalım. İçimizdeki iyi konuşmacıyı korkularından güç alan biri haline getirip sahneye itelim.
Şimdi size çok aşina olmadığınız bir şeyden bahsedeceğim. Korku aslında yenilmez. Korkuyla böyle bir boks ringine çıkmamız gerekmez. Korku sadece hissedilir, dikkat verilir ve anlaşılır.
Bak bakalım vücuduna diyorum, bu his ne zamanlar geliyor sana? Bu his vücuduna geldiğinde ne gibi değişiklikler oluyor? Önce incele. Çünkü biz her zaman olumsuz dediğimiz bir duygu hissettiğimizde hemen onu yok etmeye çalışıyoruz. Bastırıyoruz. Bir şekilde onu yok saymaya çalışıyoruz. Ama aslında en de yapmamamız gereken şey bu. Önce inceleyip onun vücudumuzda ne gibi değişikliklere sebep olduğuna bakmamız gerekiyor. Bu korku denilen e, azılının bizim hayatımızda iki tane büyük etkisi oluyor. Biri psikolojik, diğeri de fizyolojik. Bizim için genelde korkulan kısmı fizyolojik boyutu. Kalbim çarpıyor, sesim titriyor, dudaklarım uyuşuyor demeye başlıyoruz. Belki de işte tam o an o fiziksel belirtileri hissettiğimiz zaman şunu düşünmemiz lazım. Acaba beni eleştirecekler, beğenmeyecekler diye mi telaşa düşüyoruz? Ya da belki de zamanında, hiç bilmiyorum, ebeveynimiz bizi oldukça eleştirdi, bizi belki olmayacak yerlerde yerin dibine soktu. Tam o anlarda işte eğer böyle anılarınız varsa kendinize şefkat göstermek, anlayış geliştirmek, korkunun bile bizim hatıralarımızda bir sebebi olduğunu fark etmek gerçekten çok önemli.
Bir konuşma yapacağını bilmek hemen hemen her insanı sinirlendirir. Konuşma süresince bu tavır devam eder. İçimiz çırpınır, nefesimiz hızlanır, sesimiz çatallaşır. Sözcükler ki bunlara en basit olanlar da dahil, ağzımızdan zor çıkar. Bunlara sebep olan şey paniktir. Bu panik durumu acemi ya da profesyonel hemen bütün konuşmacıların problemidir. Bu konuda üç bin insan üzerinden gerçekleştirilmiş olan bilimsel bir çalışmada insanlara en çok korktukları şeyin ne olduğu sorulmuş. Cevaplar içinde en popüleri bir grup insan karşısında konuşma yapmak. İkinci en popüler cevapsa ölüm olmuş. Demek ki çoğunluğa göre sunum yapmak, konuşmak ölmekten beter. Merak etmeyin, bu korku kontrol edilebilir. Size bunun yöntemini anlatacağım. Yalnız olmadığınızı bilin. Bu konuda yalnız olmadığınızı bilmeniz, bu korkuyu kontrol edebilmeniz için başlangıç noktası. Bunu unutmayın. Ben de korkuyordum. Bugün bile toplum karşısına çıkmadan önce çok heyecanlanır, endişe duyarım ama bu heyecan benim artık bir silahım haline geldi. Tıpkı Batman gibi korkularımı gücüm haline getirmeyi öğrendim. Devlet başkanlarından tutun en meşhur televizyon ve film yıldızlarının bu konu hakkında nasıl gerildiğinin ispatları çokça mevcut. Bu konu insanoğlunun ortak bir problemidir. Bu konuda iyi olanlar, yani iyi birer konuşmacı olanlar, bu yeteneklerine emin olun doğuştan sahip değiller. Sizin şu anda bu videoda farkındalığını kavradığınız üzere her bir iyi konuşmacı da bu durumu kontrol altına almayı öğrendiği için bugün güzel ve etkili konuşmalar icra edebiliyor. Özetle, Korku mu duyuyorsunuz? O halde bu korkunun çok ama çok normal bir duygu olduğunu ve sizde bir tuhaflık olmadığını kabul ederek işe başlayalım. Her zaman kendinizden emin olduğumuzun görüntüsünü verelim. Bunu başarmanın yegane yolu daha önce verdiğim bütün eğitimlerde defalarca belirttiğim kendinizi kaydetme tekniğidir. Bu tekniğin teoriden çok ötede pratikte büyük başarılar getirdiğini sizlere söyleyebilirim. Bu yöntemi ben uyguladım ve yıllar içinde kendi konuşmamın çok büyük oranda gelişme kaydettiğini söyleyebilirim. Şimdi bir kayıt dinleyeceksiniz. Kütahya'dan, okulumuzdan ve bilim dünyasından en doğru haberler için Radyo Dumlupınar Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri dinleyeceksiniz. Ben spikeriniz Mennan Şahin. Üniversitedeyken radyo haberlerini seslendirirdim. Dikkatli dinlerseniz birçok kusur bulursunuz. Eminim şunu söyleyenler olacak. Ben bu kadar konuşsam bana yeter veya zaten gayet iyi seviyede bir konuşma olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama unutmayın, ben bir radyoda haber seslendiriyordum. Belli bir yeterlilikle başladım ama buna rağmen zaman içinde konuşmam çok bariz şekilde gelişti. Dikkatli dinliyor musunuz?
Ünilig Bayanlar Futsal B grubunda yer alan Üniversite Bayan Futsal takımımız ilk maçını Evliya Çelebi Yerleşkesi Spor Salonu'nda Bülent Ecevit Üniversitesi ile yaptı.
Kendinizi kayda alıp videoda izleyin. Başta rahatsız edebilir ve hatalarınız motivasyonunuzu düşürebilir ki bu çok normal. Kendinizi sevin ve beğenin demiyorum. Kendinize tahammül edin ve alışın. Daha sonra gözlem yapın. Gelin bu kayıt çalışmalarında ne yapmanız gerektiğini anlatayım. İlk önce telefonunuzu arka kameradan kayda hazır hale getirin ve uygun bir yere koyun. Bir konuşma konusu belirleyin. Bu konuşma herhangi bir konuda olabilir bu arada. Okuduğunuz bir köşe yazarının yazısını, sevdiğiniz bir romandan birkaç paragrafı, hobilerinizden birkaç cümleyi veya son tatilinizle ilgili bir konuşma yapabilirsiniz. Ve sanki karşınızda bir grup insan varmış gibi konuşma yapın. Biraz garip hissedeceksiniz. Aslında bu rahatsızlık size zaman içinde özgüven kazandıracak. Oturup izlemeye başladığınızda gözlemlediğiniz hatalarınızı bir yere not edin. Mutlaka saçma bir sözcük, gereksiz el kol hareketleri, ee, şey gibi asalak sesler veya hani, şey, yani gibi asalak kelimeler, tekrar eden hatalar, gereksiz gülmeler gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Neden yaptığınızı sorgulamayın. Herkes yapar. Sadece not edin. Korkuya kapılma deneme yapmakla azaltılabilir. Şunu unutmayalım lütfen. Dinleyicileriniz başarısızlığınızı, korkularınızı, heyecanınızı görmek, anlamak için değil, söyleyecekleriniz için sizi izlemeye geldiler. Sizi anlamak ve ilham almak için oradalar. Bunu unutmazsak, içimizde yaşadığımız duygu patlamalarının seyirciye geçmesini engelleriz. Nasıl söyleyeceğinize değil, ne söyleyeceğinize yoğunlaşın. Bir konuşma ustası, geceleri sahne alan ve başarılı olan bir komedyene sorar. Gecenin açılışında korkar mısın?
Cevap bizim için ders niteliğinde. Ben korkuyu düşünmem. Onun yerine yoğunlaşmayı seçerim. Dinleyicilerinize ve anlattıklarınıza odaklanmak size konuşmanızı kontrol etmeniz konusunda yardımcı olacaktır. Şu yöntemi kullanmayı çokça tavsiye ederim. Konuşmacı olarak şunu aklınıza getirin. Şu anda karşımda bulunan seyirciler ağzımdan çıkacak cümlelere bakıyorlar ve bu konuda önemli cümleleri biraz sonra benim vereceğim mesajlarla anlayacaklar. Bu duygu size iyi bir konuşma yapmanızda yardım edecektir. Hazırlık yapın, konuşmalarınızı gerçekleştirmeden önce muhakkak ön hazırlıkta bulunun. Bu süreçte sahnede ne kadar heyecanlanacağınızı, başınıza gelebilecek talihsizlikleri düşünmeyin. Sadece konunuza odaklanın ve sunuma veya konuşmanıza göz atın. Bu konuşmanızın daha etkili bir şekilde karşı tarafa geçmesini sağlar. Konunuzla ilgili çeşitli örnekler ve alıntılar paylaşın. Bir sonraki bölümde size sıradan bir konuşmayı nasıl daha iyi bir hale getireceğinizi anlatacağım. Bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde korkularımız üzerine sohbet ettik. Umarım faydalı ve öğretici olmuştur. Unutmayın ki pozitif düşünce yapısı, kararlılık ve her adımda öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye odaklı şekilde pratik yaptığınızda konuşma sanatı sizin gücünüz olacaktır.